Merhaba arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün masala alışveriş yaptık. Ne? Okul alışverişi. Şey. <laughs> Neler aldık? Hep beraber bakalım masalın bu ilk. daha hiçbir şey yok. Aynen bu. O... burada. Evet bu masalın ilk çantası ilk okul çantası. Şöyle şunları göndermişler bize hediye olarak. Yani Güzelliklere bakın var. çok güzel. Oldu. Nerede var? Güzel. Ha bir tane daha var. Daha ben daha. Koydum. Bu arada reklam yapmıyoruz. Reklam yok. Reklam sıfır. Kendi şey aldıklarımız. Aa, bu... Bir şey Hem söyleyeceğim. Hem de kilitli. Ama bunları, bunları bunun içinde hediye göndermişler. Bak Aa. bu da kilitli. Oo zarar verebilirsin dikkat et. Makine. Bunları bunun içinde hediye göndermişler bize. Beslenmenin içinde bir şey var mı? Ben bunu yapacağım. Bu şey beslenmenin bak içi şu şekilde ya sana bir şey söyleyeyim mi? Yemeklerin sıcak soğuk kalabilir belki. Bu arada buraya şey koyuluyor. Bu Resimler böyle? falan. Evet. Yani. Hayır resim koyulmuyor. Bu da, şimdi ilkokula başladığı için sen sınıfını kaybedebilirsin. İşte öğretmenini kaybedebilirsin. Buna öğretmenin, senin ismin, soy ismin, sınıfın yazılacak. Ve... manalyamızı takıyoruz! Birinci sınıf! Masalın alışverişi! izleyelim mi hep beraber? Hadi bakalım, neler almışız? Şimdi neler aldığımıza bakalım. Taktın <laughs> mu? Hayır, pap pampiyon, pampiyon ne ya? Pampiyon o, pampiyon. Otur bakalım. Şimdi... İlk önce o ney varmış? Şöyle bir sözlüğümüz varmış. Yalnız, Resmi sözlük mü o? Aynen, resimli olarak istediler sözlüğü. Hava geliyor. Aynen, Hava geliyor, çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Resimli sözlük Hı, istediler ilk önce. Resimli sözlüğümüz. Ya bu benim mi Şöyle defterlerimiz. Kaybolmasın diye bak. Şöyle evet. Şöyle defterlerimiz. Defterler büyük değil mi? Normal Hı, mi? Bu arada? Defterler normal. normal. Bunlar mı oluyormuş? Onlar i̇şte oluyormuş. Ne, bu evet. ne? Ben lisede de sanki bunu Bu Çarpım tablosu. Lazım evet. olduğu diye aldık? Bu çarpım tablosu. Şöyle, bunu da asarız çantana. Böyle bakarsın. Bu arada ben hala çarpım tablosunu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şaşırdık mı? Hayır. Bak üniversiteye gittim ama çarpım tablosunu bilmiyorum. Dur masal. <laughs> Dur bakalım ilk önce şöyle. Bu ne kalemi? Ne kalem? Hadi söyle. Keçeli kalem. Ne? Keçeli kalem nerede kullanılıyor? Tahtada. Hangi tahtada? Okulun tahtasında ama bu sefer onlar şey e, ney tahta deniyordu? Her neyse. Adını unuttum. Dur masal evet. dur. Dur beraber açalım. Cetver. Yalnız ben buraya. bunu ben aldırmıştım. Cetver. Bunu istemediler isterlerse diye. Şöyle kırmızı kalemler istediler ilkokulda. İlk ben de rengi kalem, kalem, aldım. Hangisi daha güzel? Bence ikisi daha güzel. Hayır, ben... benimki daha güzel. A, benimki daha, daha güzel. da Bak, pul. Kırmızı kalemler aldık, şimdi Ka kalem, ne o? kalem tıraş aldık. Şöyle kalem tıraş. Ya bu sene her şey ne kadar pahalı, ne kadar pahalı ya değil mi? Et, Tabii sana şey. dokunmaz, baban alıyor zaten. <laughs> şöyle oh şöyle boya kalemlerimiz var. Şöyle stickerlarımız çok güzel bu arada. Onu bizim işte de dayım getirmiş. Şöyle sonra. stickerlarımız masal çekir. <laughs> Masal Çakır Sticker'larımız var. Bu ne? On, masa. ne? O masal, o sticker'ları ne yapacağız? Yapıştıracağız kaybolmasın diye masalın olsun. Aferin. Onun adı ne? Adını bilirsen sana hemen şimdi dondururum. hayır, aynen. Bunun adı ne? Hemen bilirsen sayma. dondurma alacağım. Hemen şimdi mi? dondurma alacağım. Sayma. Sen söyleme. Hemen şimdi dondurma alacağım. Bu sayma şeyi. Hayır ben sana bugün şey, demiştim. Tek tek sayıyorsun. Sayma şeyi de. Onun bir adı var. Adını ben sana bugün söylemiştim. Masal. Ne Hayır. Ne? Abaküs. Abaküs. Ama, küs. ama, küs. <laughs> ama, ama küsemeyiz sana. Niye küselim? Abaküs. Bir daha söyle. Abaküs. Bir daha söyler misin? Düzgünce düzgünce. Kalkıp düzgünce. Abaküs. Abaküs. Evet ama dondurmayı kaybettim. Niye? Niye düzgün söylemem için. Mafal abaküs babaküs. Bunun adı ne? Bu açılmış ya. Bu açılmış. De. Tamam, bunlar ne? Sulu boya, içine su koyalım. sulu boya için. Bunlar ne? Pirit. Evet, Yapışkan. şöyle bir yapıştırıcı aldık. Bu da pastel boyu, Pastel boyu, dur dur. <laughs> dur bir <dur> bakalım, <laughs> pastel boyu kaç tane pastel boyumuz var peki içinde? Kaç tane var? Bana söyler misin? Bak burada renkleri var. 13. Tane. 13. Tane. Doğru mu bakalım? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Bir daha sayar mısın? Yanlış saymışsın. Sesli say. Duyalım biz de. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Kaç dedin de mesela? 13 dedi. Nasıl saydın? Yanlış saydın. Twitter'ın şey var. Ama bu da resim defterimiz şöyle küçük. Bu var. Hani, başka bu da. O, o, bu da o erkek için. Yapar. Bu kız için. Hayır. Niye? <laughs> Oha güzel bu. Tamam. Ama benim bile bile, bile Çok güzel. Burada bir de ne aldık? Bir de sulu boyamız var. 12 bir şöyle. Güzel. Bir sürü bunlardan var. Ooo bir sürü de. Onlar ne için Masal peki? böyle koyuyoruz. Yes. Yeah. İçine böyle resim çiziyoruz falan bir şeyler koyuyoruz. Evet işte. hey, tamam, güzel. Ben şunu çok beğendim. Bu kadar var. mı aldınız? Başka bir şey yok bu muydu? Bu kadar aldık. Başka bir şey hey. mi? Bant. Bant, Bant almışız. Ee. Ben bu kadar sanırım. Bant almışız. Bu kadar. Bir de silgi. 2 4 6 tane. Ulan ne güzel kokardı zamanında ya. Mis gibi koklardı silgileri. Defterler, kitaplar kokardı mis gibi. Şimdi Bugün masalla zaten okula gittik. Okulda bir, bir saat durdu, çıktık. Nasıl okul? Güzel miydi? Okula gitmek istiyor musun, istemiyor musun? İstiyorum İstiyorum, İstiyorum. İstiyorum. İstiyorum ama. Masal heyecan var mı heyecan? Var. Evet, bugün Çok de mu? bugün de aldıklarımız bunlar.